Kıymetli kardeşlerim, üvey baba kimdir? Önce onu tarif ederek başlamış olalım. Bir kimse, bir kadın açısından meseleyi düşünelim. Yani bir kız çocuğu, babası vefat etmiş veya anne babası boşanmış. Daha sonra annesi başka bir kişiyle, babasının dışında birisiyle evlenmiş. Buna üvey baba diyoruz. Şimdi bu kişi bu kız çocuğuna mahrem olur mu olmaz mı? Şöyle bakacağız meseleye. Bir insan, bir erkek bir kadınla evlendiğinde o kadının usul ve furu'u kendisine haram olmuş oluyor. Bir kimse bir kadınla evlilik geçirdiğinde usulü, yani onun annesi, annesinin annesi gibi yukarıya doğru olan hanımlar. Yine aşağıya doğru kızı, kızının kızı, oğlunun kızı da aynı şekilde buna dahildir. Aşağıya doğru furuğu olan kişiler o erkeğe mahrem oluyor. Artık bu kadınlarla evlenmesi ebediyen kendisine haram olmuş oluyor. Yani mahrem dediğimiz durum gerçekleşmiş oluyor. O yüzden üvey baba da zaten bu şekilde olmuş oluyor. Yani bir kız çocuğu açısından düşünecek olursak anne babası boşanmış veya babası vefat etmiş. Annesi başka bir erkekle evlendiğinde o evlendiği erkek kendisinin üvey babası konumundadır. Erkek açısından evlendiği kadının çocuğu, furuğu olduğu için kendisine mahrem olacaktır. Bu kişiler arasında mahremiyet tahakkuk eder ve aynı evde yaşayabilir ve ebediyen kendisiyle evlenmesi de haram olacaktır. Şunu da ifade edelim sonuç olarak. Her ne kadar tabii ki mahremiyet oluşsa da bu bir öz baba gibi değildir. Çünkü kişinin öz babası bütün hayatını yanında geçirdiği, daha kuvvetli bir bağın oluştuğu kişidir. Bu üvey babasıyla da mahremiyet oluşsa da öz babasıyla oluşan mahremiyet kadar kuvvetli bir mahremiyet değildir. O yüzden kendi öz babası gibi rahat davranması, yanında rahatça oturması, bu da doğru olmayacaktır. Biraz daha temkinli davranmakta fayda vardır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.